Saat on dört otuz sıralarında Organize Sanayi Bölgesi birinci Cadde üzerinde seyir halinde olan sürücü F T yönetimindeki on altı F bin dört yüz elli beş plakalı hafif ticari araç, karşıdan gelen sürücü Esat A yönetimindeki şarjlı bisiklet ile çarpıştı. Çarpışma sonucunda bisiklet üzerinden düşen sürücü yaralandı. Yaralı olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulansındaki sağlık görevlilerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine götürülerek tedavi altına alındı. Bir başka kaza ise Alanyurt yolu üzerinde meydana geldi. Çocuklarıyla birlikte karşıdan karşıya geçmeye çalışan Dilek U'ya Yenişehir istikametinden İnegöl istikametine gitmekte olan özel otomobil çarptı. Kaza sonucu üç kişi yaralandı. Yaralı Dilek U ambulansla, çocukları ise özel bir otomobille hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyiye gittiği, kazayla alakalı tahkikatın ise sürdüğü bildirildi.